Aslında ziraat teknikeriyim. Ufak çaplı hayvancılık yapmaya karar verdik eşimle. Sonra hayvan pazarına gittik. Aslında daha büyük hayvan almaktı niyetimiz ama bunları görünce anneleri de yoktu. Hava da çok soğuk olduğu için en iyi biz bakarız diye düşündük. O yüzden bu kuzuları sahiplenmeye karar verdik. Havalar yine böyle çok soğuk gidince dışarıda bırakmaya da kıyamadım. Eve aldık. Eşimle ne yaparız, nerede bakarız diye düşünürken babaannemi çeyiz sandığı aklımıza geldi. Onlara yuva yaptık. Biraz küçük ama geçici olarak olduğu için idare ediyorlar. Zaten onlar da çok küçük. Annelik içgüdüsüyle artık hiçbir şey zor gelmiyor. Geceleri bazen kızım uyandı sanıyorum ama kuzularım uyanmış oluyor. Gece onları da besliyorum. Kızıma nasıl bakıyorsam artık onlara da o şekilde bakıyorum. Yani 4 tane kızım olmuş oldu.